Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, inşallah iyisinizdir. Rabbim hep sağlık, sıhhat versin. İnşallah hepinize arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir de şöyle bir göstereyim önce söylemeden. Şöyle doğa, doğayı, yeşillikleri göstereyim size. Şöyle. Şöyle bakın. <laughs> Güzel mi? Çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Ee, bugün size bir sürprizim var. Gelin birlikte ben nereye gideceğim? Hepimizin hasret kaldığı, e, yaz aylarında gitmek istediği bir yer. Hadi bakalım oraya gidelim. Sürpriz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, gideceğim yere gitmeden size bizim buranın e, deresini göstereceğim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şöyle bakın. Buraya e, kışın e, su iniyor. Dağdan su iniyor. Burası den, şeyle birlikte e, daha doğrusu dağdan su iniyor ve dere e, böyle çoğalıyor arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim. Bakın suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar gideceğim yere e, gitmeden size bizim buranın deresini göstereceğim. Ördeklere bakın. Ay çok hoşuma gitti bu. Daha ilk defa gördüm bunları. Gelmişler, şöyle göstereyim bakın. Dağdan geliyor arkadaşlar. Bu su dağdan geliyor. Ördeklere bakın ne kadar güzel tadını çıkarıyorlar vallahi. Bu su da e, yine dağdan geliyor arkadaşlar. Alt e, yapıya şey yapmışlar. Şöyle e, otelin altından geliyor. E, bu tarafa aktarıyorlar suyu. Çünkü e, aktarmadıkları halde şey yapıyor. E, oteli su basıyor. Orada da var ördekler. Görüyor musunuz? Biraz yakınlaştırayım. Şöyle burada da varlar. İşte ben böyle güzel bir yerde duruyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Ördekleri göstereceğim size. <laughs> Şunlara bakın ya, ne kadar güzel tadını çıkarıyorlar. Vallahi biz bu suya hasretiz yani, böyle bulanık da olsa diyormuşum. Hadi bulanık giremeyiz ama biz bu sulara hasretiz böyle. Bu arada şey, şu dikkatimi çekti. Herhalde bu hafif böyle hani nasıl diyorlar, taşlar var ya, onlardan galiba. O da üstünde yüzüyor. Görüyor musunuz ördekleri? Bak bak bak. Keşke ekmek falan bir şey getirseydim yanımda da. Atsaydım keşke. Ee, bu su şu anda bulanık ya arkadaşlar. Dağdan geliyor. Dün çok yağmur yağdı. Ee, o yüzden böyle bulanık. Ama şöyle e, tam böyle e, Temmuz aylarında, Temmuz, Ağustos, Haziran iç, ortalarında falan bu berraklaşıyor. Ve burada e, şey oluyor. Balıklar da oluyor arkadaşlar. Bak su kesildi şimdi. Birazdan yine başlar akmaya. Şu anda su kesildi. Biriktikçe at, şey yapıyor, bu tarafa atıyor suyu. Bak şimdi birazdan atar yani. Şunların tadına bakın ya. Vallahi çok tatlılar ya. <laughs> Yarışıyorlar, bak bak bak. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Evet, su kesildi. Bekleyelim mi acaba tekrar çıkmasını suyun, bilmiyorum ama. Ee, biz yavaş yavaş bence gideceğimiz yere gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Emel yollarda dermişim. <laughs> Size göstereyim oraları. Evet arkadaşlar, sürprizime geldim. Arkada ne görüyorsunuz? Arkada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir kaldırayım ben. Ne görüyorsunuz? Tabii ki de denizi görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Tabii, tabii ki de denizi görüyorsunuz. Hemen size e, yanına gideceğim ve tamamen yakın bir şekilde çekim yapacağım. Şimdi arka kameraya geçeyim. Ondan sonra tekrar bir göstereyim size. Evet, sürprizim bu arkadaşlarım size. Arka kamerasına geçtim. Kameraya geçtim daha doğrusu. Şöyle yavaş yavaş denize yaklaşıyoruz. Bugünkü sürprizim size denizdi.
Bir de şey söyleyeceğim size aklıma gelmişken, şu koskoca çam ağacını görüyor musunuz arkadaşlar? Tam e, on bir on iki yıl önce bu ağacın altında piknik falan yapıyorduk. Buralar böyle şeydi, e, çamlıktı. Her yer kumluktu. E, bir yer baş, bazı yerlerde böyle yeşillik çimenler falan vardı. İşte biz buraya gelirdik çocuklarla. Ee, arkadaşlarımızla, komşularımızla gelirdik. Buralarda piknik falan yapardık arkadaşlar. Ama tabii ki şu anda e, otel ele geçirmiş durumda. <laughs> e, yani değişiyor. İnsan bile değişiyor. Neler değişmesin tabii ki. Buralar e, şimdi bu vakitlerde çok güzel oluyordu arkadaşlar. Her yer dolu oluyordu. Yavaş, daha doğrusu yavaş yavaş dolmaya başlıyordu her yer. Turistler geliyordu falan. Çok güzel oluyordu. Ama bu yıl tabii ki nasip değil galiba. Şöyle göstereyim size. Şöyle yakında çekeyim. Bakın Antalya'da görünüyor tam olarak. Gelin bir de yakından göstereyim size arkadaşlar. Şöyle gidelim. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kumlukları da göstereyim size. Biraz içinden. Ben kumun içinde gömülüyorum ama arada e, sallanırsa kameramızda kusura bakmayın artık. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Biraz da rüzgar var, bilmiyorum anlayabiliyor musunuz beni? E, biraz sesli konuşuyorum ama şimdiki sesi <laughs> ben e, daha doğrusu ben konuşmayacağım, siz dinleyeceksiniz. Evet. İşte sürprizim bu arkadaşlar. Kelebek, bu sürpriz sana. Kelebeğin hayatı, bu sürpriz sana arkadaşım. İşte bu sürpriz sana. Denize, kuma hasret olan arkadaşlar. Bu çekim size arkadaşlarım. Gelin dalganın sesini dinleyelim beraber. Kelebek. Duyuyor musun sesini? <laughs> Ben bile çok sevindim biliyor musunuz? İki aydır hiç gelmiyordum. Denize yaklaşmıyordum böyle. Ben bile çok sevindim yani şimdi.
Dalgalar üstüme üstüme geliyor. Sanki beni çağırıyor. <laughs> Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Ben bile çocuklar gibi sevindim yani ki vallahi sevindim yani. Kesin değil, vallahi sevindim o kadar. Şöyle bu tarafı da göstereyim size. O tarafa hep e, gidilir. O taraf daha güzel arkadaşlar. Bu taraflar biraz daha taşlıktır. Ama e, o gördüğünüz kayaların, şu gördüğünüz kayaların olduğu yerler çok güzel kumluktur arkadaşlar. Çok güzel ya. Deniz, dalga, kum. Sanki konuşuyor bizimle. Görüyor musunuz? Çok güzel ama çok güzel. Güneşten kısıldı gözlerim. Bakamıyorum bir de. Çok güzel ama ya, çok güzel. Benim gitme vaktim geldi arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Dalga sesi, denize hasret kalanlar, bu e, sese hasret kalanlar, kuma, denize hasret kalanlar için e, böyle güzel bir sürpriz hazırladım arkadaşlarım. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen, bu e, çok güzel bir video oldu bence. Çok güzel bir çekim oldu bence. Beğenmeyi unutmayın. E, abone olmayan arkadaşlarım da abone olurlarsa çok sevinirim. Hala e, vazgeçemiyorum. Bitecek diyorum ama vazgeçemiyorum. Şöyle yakınlaştırayım size. O gittiğimiz yerleri de hafiften böyle yakınlaştırayım. Şimdi uzaklaştırdım. İşte böyle arkadaşlar, benim bir tarafım deniz, bir tarafım dağ. Böyle bir yerde yaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir.
İnşallah da duymuşsunuzdur sesimi. <laughs> Dalganın sesinden. Ben size e, denizle birlikte <laughs> rüz, biraz da rüzgar var ama e, size böyle bir çekim yaptım. Dediğim gibi inşallah umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın. İşte sürprizim buydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.